Yaptığım her şey doğal ve gerçek, İnsanlar sahte istedi bence. Bitmeli liste dilendi benden, midem bulanıyor lan hepinizden. Sokakta gezen serseri piçler daha delikanlı vallahi sizlerden. Böyle sistemden nefret ediyorum, sabretmeyeceğim lan, karşı çıkıyorum. Hayatı hep sorguladım, sorgularım, kurgularım, bulgularım yanıltmadı, duygularım darmadan olmadı bir arkadaşım, dert ortağım, bir sırdaşım. Gözümden hiç dinmedi ki moruk lanet kanlı yaşım. Hayatı hep sorguladım, sorgularım, kurgularım, bulgularım yanıltmadı, duygularım darmadan olmadı bir arkadaşım, dert ortağım, bir sırdaşım. Gözümden hiç dinmedi ki moruk lanet kanlı yaşım. Sıkıştım gibi hissettim ettiler deli, bu sular dediler derin, pusudan kurtulmaz zehir. Kafam fazlasıyla bulanık karmaşık, hatta derin bir sarmaşık gibi dolanmış boğazıma. Kapana sıkıştım gibi hissettiğim ettiler deli, bu sular dediler derin, pusudan kurtulmaz zehir. Kafam fazlasıyla bulanık karmaşık, hatta derin bir sarmaşık gibi dolanmış boğazıma. Hayatı hep sorguladım, sorgularım, kurgularım, bulgularım yanıltmadı, duygularım darmadan olmadı bir arkadaşım, dert ortağım, bir sırdaşım. Gözümden hiç dinmedi ki moruk lanet kanlı yaşım. Yaptığım her şey doğal ve gerçek, İnsanlar sahte istedi bence. Bitmeli liste dilendi benden, midem bulanıyor lan hepinizden. Sokakta gezen serseri piçler daha delikanlı vallahi sizlerden. Böyle sistemden nefret ediyorum, sabretmeyeceğim lan, karşı çıkıyorum. Hayatı hep sorguladım, sorgularım, kurgularım, bulgularım yanıltmadı, duygularım darmadan olmadı bir arkadaşım, dert ortağım, bir sırdaşım. Gözümden hiç dinmedi ki moruk lanet kanlı yaşım. Hayatı hep sorguladım, sorgularım, kurgularım, bulgularım yanıltmadı, duygularım darmadan olmadı bir arkadaşım, dert ortağım, bir sırdaşım. Gözümden hiç dinmedi ki moruk lanet kanlı yaşım. Hayatı hep sorguladım, sorgularım, kurgularım, bulgularım yanıltmadı, duygularım darmadan olmadı bir arkadaşım, dert ortağım, bir sırdaşım. Gözümden hiç dinmedi ki moruk lanet kanlı yaşım.